Özaydın Sürücü Kursu. Başarı ve güvenin tek adresi.
Evet arkadaşlar, bir videoda daha birlikteyiz. Arkadaşımız Muhammed Burak Cansu. Hoş geldin Burak.
Merhaba hocam. Hoş bulduk hocam. Nasılsınız?
Kısaltılmış Burak diyelim.
Olur hocam, sıkıntı yok.
İyisin değil mi?
Şükür ederim. Nasılsınız?
İyiyiz. Burası ikinci parkur, ikinci güzergah.
Evet hocam.
Ee, Burak'la da dün başladık. Dün iki ders yaptık değil mi Burak?
Evet hocam, iki ders oldu.
Bugün de biraz önce üçüncü dersimizi yaptık. Şimdi dördüncü dersimizde video çekiyoruz.
Evet hocam.
Burak, e, sınav günü e, buraya geliyorsun. Kimliğinle birlikte nüfus cüzdanını alıyorsun.
Evet.
Şöyle komisyon başkanı fotoğrafını çekiyor tabletle. Başla bakalım Burak diyor.
Evet.
E, motor kaputunu açarak başlıyoruz. Evet. Kolunu taktık. Şuradan sayalım neler vardı.
Hocam silecek suyu, motor yağ kontrol çubuğu, motor yağ kapağı, radyatör, radyatör suyu, radyatör yağ kapağı, e, hava filtresi, akü, e, sigorta, e, fren yağı, evet.
Evet. Evet. Fren yağı. Kapatıyoruz. Şimdi buradan bu tarafa gel. Lastikleri kontrol ederek bagaja geçiyoruz. Tamam. Şimdi bagajımızı açıyoruz. Evet, bagajda neler vardı? Açalım arabayı.
Hocam e, araç tamir kiti ve çeki demiri var burada.
Tamam.
İlk yardım kiti, e, yangın tüpü ve üçgen reflektör var.
Tamam. Kapattık. Lastiklere bakıyoruz. Diğerine bakıyoruz. Araca geçiyoruz. Evet Burak, aracımıza bindik. Ön hazırlıklarımızı yapıyoruz. Tamam. Ön hazırlıklarımızı yaptık. Aynamızı ayarladık değil mi?
Evet.
Tamam. Şimdi yarım kontak yap. Neler vardı orada? Şu baştan baş.
Hocam hız göstergesi, el freni göstergesi, e, araç kilit göstergesi, ana bilgisayar, e, devir göstergesi, e, akü göstergesi, yağ göstergesi ve motor göstergesi.
<laughs> Evet. Tamam. Tamam.
Burada hararet sıcaklığı var. Burada da benzin göstergesi var.
Kollar.
Uzun selektör, uzun ve kısa,
Tamam. Bir de ne var orada esas en önemli şey?
sinyal.
Yani sol sinyal, sağ sinyal.
Sol sinyal ve sağ sinyal.
Bu da silecek.
Burada e, silecek olarak gözüküyor.
Tamam.
Başka bir şey yok zaten.
Vitesimiz nasıl?
Bir ileri, pardon bir geri, beş ileri.
Hı, tamam. Bu da pedalları söyle soldan sağa.
El freni var. Debriyaj, fren ve gaz.
Hı hı.
Burası klima düzeni.
Düzeni.
Burası ana ekran.
Tamam. İyi. İç aydınlatma.
İç aydınlatma, dikiz aynası.
Tamamdır. Hadi bakalım. Çalıştırabiliriz. Güvenli bir çıkış değil mi?
Evet.
Yani sinyal. Kendini anlatabilirsin neler yaptığını.
Tabii hocam sıkıntı yok.
Arkadaşlarımıza bilgi olsun diye. Heh. Bir aldık. Bir de ne yapıyoruz?
Geri aldık ve
Çıkmadan önce son işimiz kaldı.
sinyal.
Yaktık. Başka? El freni değil mi? El freni unutmayacağız.
Onu çok unutuyoruz hocam bu aralar.
Yoksa el freni unuttun mu sarı hata.
Ufak ufak kalkıyoruz.
Tamam. Kendi şeridimize giriyoruz.
Evet.
Hızlanıp ikiye alıyoruz. Güzel. Üçe de alabiliriz değil mi?
Evet hocam arabayı çok yormadan, boğmadan.
Tamam. Boğmadan, fazla zorlamadan, sıkıştırmadan.
Evet. En şekilde gidelim.
Tamam, aynen. Fazla hız yapmıyoruz burada. Hız limiti kırk değil mi? Hız tahdidi.
Evet hocam.
Biz de en fazla kırk dört kırk beşte gidebiliriz yani.
Burada sağa önce sağ sinyalimizi veriyoruz.
Hı hı. Verdik. Vites düşürüyoruz değil mi?
Evet hocam. Ufak ufak frenler. Tam durmaya gerek yok. Işık yandı zaten.
iki ile döneriz.
Evet hocam.
Dardan döndük. Kendi şeridimize girdik, sağ şeride.
Evet. Burada hız sınırımız elli beş.
elli beş aynen. Biz de buradan Aydın Pulluk'tan dönüyoruz sağa.
Sağ sinyalimizi verdik. Vitesimizi düşürdük. Yavaşladık.
Dar bir dönüş yapacağız.
Hı hı, yavaş, iyice yavaş. Yavaş, daha yavaş, biraz daha yavaş.
Yaptık.
İki nolu parka girebiliriz. Parka girerken ne yapıyoruz? Sağ sinyal değil mi?
Evet hocam.
Yavaş da iyice. Sağa doğru yanaş. Tamam, güzelce ayarla bakalım. Düzelt direksiyonunu. Heh. Bir al. Yavaş yavaş yürüyeceksin ya. Nereye denk getirdik? Birinci direğe değil mi?
Evet.
Birinci direk, direğin hemen dibine denk getirdik.
Direksiyonu tam sağ yapıyoruz.
Evet.
Yavaş yavaş geri geliyoruz. En arkadaki iki duba görünecek şekilde.
Hı hı. Yavaş iyice.
İkinci dubanın ayağını gördüğümüz an duruyoruz.
Hı hı.
Ufak ufak gaz verdik. Ve tamam. Biraz daha.
Bir tık daha. Tamam. Durduk. Düzelttik.
Yarım döndürüyoruz ve geri geliyoruz. Sağ dubayı dikiz aynasına, pardon, sağ aynaya ortalayacak şekilde.
Aynen. Arkasına geldik.
Tamam. Tam sol yapıyoruz ve geri gidiyoruz.
İçeri alıyoruz. Bakıyoruz kurtarıyor mu? Kurtarıyor değil mi?
Evet hocam, kurtarıyor.
Hı hı. Güzel. Kaldırıma yakın olsun. Daha güzel, daha şık. Tam paralel yapınca duruyoruz. Tamam, tamam. Düzelttik.
Parkurun tamamlandı diyoruz ve bir alıp çıkıyoruz.
Çıkıyoruz. Şurada duruyoruz, tamam mı? Komisyonu ve beni alıyorsun. Toparla burada. Şurada dur. Düzelt direksiyonunu. Bizi aldın.
Sonra sol sinyali verip kalkışa devam ediyoruz.
Sol sinyali yapıyorsun. Devam ediyoruz. Evet. Buradan da L parka gidiyoruz. Devam et. Hızlanabilirsin. ikiye alabilirsin. Sınavda böyle ikisi boş oldu mu buraya da yaptırabilirler. İleridekini de yaptırabilirler. Biz buraya yapalım.
Evet, sağ sinyalimizi veriyoruz.
Burası daha düzgün çünkü. Orası biraz zemin bozuk.
Evet. Burada yol tam ortalıyoruz.
Tam ortalıyoruz.
Hafiften yavaşlıyoruz. Ve aynı ana dubayı, arka dubayı küçük aynaya getireceğiz. Bir saniye. Tamam. Tam sağ yapıp geri gidiyoruz şimdi.
Hı.
Kurtarıyor mu? Kurtarıyor.
Burada duruyoruz.
Direksiyonu düzeltiyoruz.
Düzeltiyoruz. Biraz daha erken düzelt, değil mi? Az daha bak buraya yanaştı biraz.
Evet.
Tamam, yeterli. Çok da geri yaslamıyoruz.
Sağ sinyalimizi verip çıkıyoruz.
Tamam.
Burada sizi alıyoruz gene.
Burada yine durdun. Düzelttin direksiyonu. Bizi aldın.
Sonra devam.
Sol sinyalle devam ediyoruz. <clears throat> Evet, devam ediyoruz. Şimdi buradan geri manevraya alıyoruz ikiye. Hatta böyle buradan aradan geçebilirsin.
Burası biraz yamuk ama olsun.
Kapat sinyalini. Tamamdır. Birinci yirmi beş metreye gidebiliriz. Yani pardon, ikinciye, öndekine.
Biraz sonra doğru al. Tamam, güzel. Düzelttik. Ne, ne yapıyoruz dururken? Sağ sinyal değil mi?
Evet hocam. Her zaman sağ sinyal.
Yani sağ sinyalde duracağız yani.
Şimdi burada durduk. Geri vites alıyoruz. Ve düz bir şekilde geri gidiyoruz.
Sinyalini kapatabilirsin artık. Arkadaki dubaya kadar geliyoruz.
Burada artık boşta geri geri gidebilir araba kendi kendine.
Hı hı. Yeterli.
Sol sinyali verip devam ediyoruz.
Hı hı. Sinyal açık kalsın. Döneceğiz ya. Yakınız zaten döneceğimiz yere.
Evet.
U dönüş yapıyoruz. İki ile gidiyoruz. üç alma. otuz otuz beşte giderken ani fren yapacağız ya.
Hı hı.
Ani freni ikinci viteste otuz otuz beşte giderken istiyorlar.
Şurası biraz boşalsın. Çok güzel denk geldi sana.
Tamam, devam etsen kurtarır o. Biraz daha hızlan. <clears throat> Yap şimdi. Tamam, güzel. Evet. Kalkış yapıyoruz. Sol sinyalimizi yaktık. Evet, o da güzel.
Şimdi burada sağ sinyali yakıp dönüyoruz.
Hı.
Biraz daha dar açıyla. Sağ dönüş dar, sola dönüş geniş.
Hı.
Solda biri var mı? Yok. Aman aman. Nazara gelmeyelim hocam.
<laughs> Şeyden girer çıkarken kırıp da çıksan biraz çok dik çıktın da ondan.
Evet. Evet.
Bu sefer buraya gireceğim diye efor sarf ettim.
Aynen öyle hocam.
<clears throat>
Burada elli beşe geçmiyoruz yine.
Aynen. Üçüncü viteste elli elli beşte gidebiliriz. Evet Burak, ne iş yapıyoruz? Okuyoruz mu? Öğrencimiz bir tanıtalım arkadaşlar kendimizi. Anlat bakalım.
Hocam ben hem yazılım hem de lokanta işiyle uğraşıyorum.
Uğraşıyorsun.
Okul yok. Lisede bıraktım.
Kaç? Lise, lisede bırak.
Lise son. Liseyi bitirdim bıraktım.
Tamam. Hemen iş hayatına atıldım diyorsun.
Hocam benim baba mesleği lokantacılık zaten.
Evet. Güzel.
Pide işi.
Ne, pide mi?
Pide.
Pide üzerine.
Ustalığımızı erken aldık biz biraz.
Evet.
Küçük yaşta aldık. İlk sekiz yaşında başladım ben bu işe.
Oo, güzel.
Yaklaşık bir beş altı yıldır da yazılımla uğraşıyorum.
Ne üzerine yazılım?
Benim yazılım şu şekilde: hem siber güvenlik hem de e, borsa üzerinden yardımcı yazılımlar yapıyoruz.
Evet.
Kasis var. Vites düşürük, yavaşladık.
Kaç var? İyice yavaşlıyoruz.
Sola geçebiliriz.
Hocam ticaret her zaman güzeldir.
Evet.
Sese gerek yok, dönüş yapacağız.
Yapabilene, becerebilene güzel.
Aynen öyle hocam. Biz o alan böyle gördük diyelim yani.
Temelden var diyorsun. Çekirdekten.
Aynen öyle hocam. Temelden var.
Şimdi ada. Adaya giriyoruz. Döner kavşağı.
Evet. Gelen biri var mı diye kontrol ediyoruz.
Burada durduk. Duruyoruz.
Gelen biri yok.
Alıyoruz bire.
Devam edebiliriz.
Kalkışlarda biraz gaz ver, tamam mı?
Efendim hocam.
Abi kalkışlarda biraz gaz ver yani, böyle çıkışlarda, ilk kalkışlarda. Gazla daha güzel, daha güçlü bir çıkış yaparız yani.
Hocam. Diğer kasis.
Kasise geldik. İkideyiz zaten.
Hocam. Evet. Hocam nasılsınız, iyi misiniz?
Ben de iyiyim. Aynı işte sabah sekiz buçuktan itibaren, sekiz buçuktan beri dönüyoruz aynı yerde.
Hocam sizin sabrınız da güzel ya.
Ne yapacağım? Bu işler sabır işi. Üç alabiliriz Burak. Nasıl olsa artık üçte gitmesini biliyoruz değil mi? <laughs>
Hocam ben beşte görünme, sizin müsaadeniz yok.
Ya o kadar hız yapacak bir ortam yok.
Hocam nasıl tehlikelidir ya.
beş yap, beş, beş atabilmen için en az yüz yirmiyi geçmen lazım.
Tabii.
Yani yüz yirmilik bir yol yok ki burada şu anda.
Sinyalimizi verdik.
Verdik, sol şeride geçtik.
Sol şeride geçiyoruz.
İleriden değil mi?
Evet. İleriden sol dönüş yapacağız.
Birinciden değil, ikinciden.
İkinci dönerden hocam.
Aynen.
Vites düşürdük.
Yavaşlıyoruz iyice. Burada durduk. Devam et. Sırada ne var? Dar alanda
Sırada dar alanda U dönüşü var. Sağ sinyalimizi verdik. Yine yavaşladık. Bir arkadaşımız var orada.
genişten al.
O kaçacak gibi hocam, sıkıntı olmaz. Yavaşladık. Yine dar bir dönüş. Burada sizi indireceğiz.
Hı hı.
Şu girişin orada. Durduk. Sizi indirdik.
Hı.
Sol sinyalimizi verdik ve devam ediyoruz.
Genişten.
Böyle birazdan genişten alacağız.
Durduk.
Tam sağ, geri vites ve dönüş. Yine sol sinyal, İleri kalkış.
Burada yine duruyoruz.
Burada yine duruyoruz ve size alıyoruz.
Sol sinyal yakıp devam ediyoruz değil mi? Sol.
Sağ sinyali.
Sol, sol. Kalkış sol.
Kalkış sol, dönüş sağ.
Daha ileride daha döneceğiz, döneceğimiz yer ileride.
Doğru hocam, pardon.
Önce kalkış sol, sonra sağ sinyal. Evet. Yak, sağ sinyali güzel yak. Tamam. Dön bakalım şimdi. Toparladık.
Şimdi gene sağa döneceğiz.
Sağ sinyal.
Bu sefer yokuş.
Hı hı. İlk tekrar ne yapıyoruz? Sağ sinyali yakıyoruz.
Burada duruyoruz.
Sağ sinyalde durdun. Bundan sonra neler yapacağını anlat yine.
Şimdi hocam ufak ufak debriyajı bırakıp gaz vereceğiz.
Ama bir saniye, bir saniye, bir saniye. Şimdi önce bir hazırlıklarımızı yapıyoruz değil mi? Kalkış.
Tabii.
Sol sinyal yani. Heh, tamam.
Sol sinyalimizi veriyoruz. Ondan sonra ufak ufak gaz verip kalkıyoruz.
Tamam, güzel. Gaz verdik mi değil mi?
Aynen hocam.
Debriyajda tutuyoruz. Kalkışlarda gaz sesi, gaz bağırması sorun değil arkadaşlar. Onu çoğu arkadaşlarımız hata sanıyor. Hata değil o. Ondan hata vermezler.
Yavaşlıyoruz. Sol dönüş, açık sol sinyalimiz.
Bir alıyoruz. Bir de daha çünkü iyice yavaşladık. Devrimiz düştü değil mi?
Tabii hocam, arabayı daha da zorlamamak adına
Tamam. Biri aldık.
dönüşümüzü yapıyoruz. Şimdi duvar arasından geçeceğiz. Sağ sinyalimizi verelim. Şerit değiştirmek gibi.
Evet. Şimdi araya girdik. Sinyali kapatabiliriz artık.
Yani şimdi sola dönüşümüz var. Sol sinyalimizi yaktık.
Hı.
Vitesimizi düşürdük ve ufak ufak yavaşladık.
Şimdi buradan sol dönüşümüzü yapıyoruz.
Ayağımızı debriyajın üzerine tutmuyoruz değil mi?
Tabii hocam.
Yani debriyaj işimiz bitti mi sol tarafa ayak koyacak yere o rampayı koyuyoruz.
Şimdi hocam ilk tümseyimiz geldi. Vitesimizi düşürüyoruz. Sağ sol kontrol ettik. Gelen biri var. Yok.
Yok yok.
Kalkış yapıyoruz. Yavaşlıyoruz. Sola sinyalimizi veriyoruz.
Evet.
Işığa doğru gidiyoruz.
Şurada duruyoruz. Sen burada yine bildiğin gibi gazla kaldın. Aynı rampada yaptığın gibi, tamam mı?
Aynen hocam. Tamamdır.
Tamam, burada durduk. Nereye gideceğiz? Sağ.
Sağ tarafa ve sağ sinyalimizi veriyoruz.
Evet, sarı yandı.
Ufak bir patinaj. Yok, pahalı araba normaldir.
Hı?
Pahalı araba normaldir.
Tabii.
Hocam burada hız sınırımız yetmiş beş.
yetmiş ile falan git. yetmişi geçme. Bir sürücü adayı olarak. Evet, dönüş serbest değil mi?
Serbest hocam. Işığımız yanıyor. Ufak ufak yavaşladık.
Nereye gideceğiz?
Sağ tarafa sağ sinyalimizi verdik.
Sınavımızın sonuna, dersimizin sonuna, parkurun sonuna geldik.
Aynen. Şimdi kaldırdığımız yere park edeceğiz.
Evet.
Sağ sinyalimizi yaktık. Yavaşlıyoruz iyice. İleride uygun bir yerde iyice yavaş.
Şu arabanın ilerisi biraz daha müsait hocam.
Aynen önüne doğru. Böyle yavaş yapacağız. Burada kaldı ya. Şuraya gir. Dışarıda bekledi valla. Fazla yanaşma. Düzelt bir daha. Yavaşça burada gölgeye getir.
Kontrol ederek indiğimiz yere bıraktık.
Tamam. Heh.
Aracı
Biraz daha sal. Şöyle gölgeye denk getir.
tabii hocam.
Sal sal sal. Heh. Biraz daha. Tamam, iyi. Dur.
Hocam vitesimizi boşaldık.
Güzel, al boşa. Çektik el frenimizi.
El frenini çektikten sonra stop edip hayırlı uğurlu olsun diyoruz.
Stop ediyoruz. Diyoruz. Aynen. Tebrik ederiz. Güzel bir sürüş oldu. Ee, sınavımız ne gün? on beş Kasım. Değil mi?
on beş Kasım hocam.
Daha var. Epey var. on beş Kasım'a kadar daha da geliştiririz kendimizi inşallah.
Hocam aslında benim biraz arabaya alışma süreci. Çünkü hani bizim biraz daha köse olduğu için, yani biz direksiyonu böyle döndürdüğümüz için genellikle hani gaz tepkileri de çok farklı.
Evet. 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 İyi. Güzel. Bırak. Bu videoyu YouTube'da yayınlayacağım. İznin var mı?
Var hocam orası.
Var. Tamam. İznimizi de aldık.
Hatamız varsa affola izleyenlerden.
Affola. Var mı bir sürücü adayı olarak e, önerilerin, tavsiyelerin arkadaşlara?
Şimdi hocam gerçekten e, en başta şunu söyleyeyim.
Şöyle kameraya bakarak konuş.
Ben motor ehliyetimi de Özaydın'da aldım.
Evet.
Araba ehliyetimi de burada alıyorum ve gerçekten memnunum. Hocalarımız olsun, özellikle Akif hocalarımız olsun. Çok ilgililer, çok anlayışlılar, çok tatlı diller gerçekten. Hani sizi böyle hani bağırmadan, çağırmadan tatlı bir şekilde siz anlaşabiliyorlar, gösterebiliyorlar, siz daha öğrenebiliyorsunuz.
Evet. Tabii. Stres olmadan değil mi?
Stres olmadan hocam.
Gerilmeden.
Önemli şey bu aslında.
Evet, aynen. Güzel. Sizler de sizler de sevdiğiniz için severek yapıyorsunuz bu işi.
Stres varken yapamıyoruz. Evet öyle hocam. Aynen öyle.
Önemli olan o zaten. Ee, bu ara arkadaşlar kanalımıza desteklerinizi devam ettiriniz. Abone olunuz. Videolarımızı beğeniniz, like atınız. Yorumlarınızı bekliyoruz. Ee, kafanıza takılan, sormak istediğiniz konular olursa videoların altına yazın. Elimden geldiğince cevap vermeye çalışıyorum. Ee, bugünlük bu kadar diyelim. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bir el sallayalım şöyle kameraya. Arkadaşlarımıza hoşça kalın.
Görüşmek üzere hocam.